Manisa Aktif Haber'den hepinize iyi günler. Bugün Türkiye genelinde Instagram kapandı. Manisalı vatandaşlara soracağız ne kadar etkilendiniz diye. Abi merhaba, Instagram kullanıyor musun?
Evet.
Bugün kapandı biliyorsunuz.
Evet.
Etkiledi mi sizi?
Ha, ya çok etkilemedi. Çoğunlukla TikTok'ta dolaşıyorum zaten.
E, TikTok'ta kapanırsa ne olacak?
Evet.
Kapanacak diye bir söylenti var.
Bilemem.
Instagram kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum.
Bugün kapandı biliyorsunuz.
Evet.
Sizi ne kadar etkiledi ya da etkiledi mi? Ne iş yapıyorsunuz?
Tabii ki etkiledi. Erkek kuaförüyüm kendim. Sosyal medyayı kullanamıyoruz şu an.
Ne zaman açılacak bir bilgin var mı?
Evet, bilmiyorum. Ne zaman açılacak sizin?
İşlerinizi etkiledi mi?
E, tabii ki etkiliyor.
Bir ekonomik kaybınız oldu mu?
Az da o az da olsa kaybım oldu.
Abi samimi söylüyorum, şu an normalde ben sabah uyandığımda dükkan açık olduğuna dair bir video paylaşıyorum mesela. Çoğu insan artık Instagram'da aktif olduğu için görüp öyle geliyor açıkçası ve sabahtan beri Instagram'a giremiyoruz. Belki bir sürü mesaj var, onlara cevap veremiyoruz. Yani bugün samimi söylüyorum, içeride sinek avlıyoruz abi açıkçası. Gerçekten.
Zararınız var mı?
Samimi söylüyorum, çok büyük zararımız var ki ben dışında şu an eminim herkesin zararı vardır. Instagram artık e, bir nevi artık şeye döndü abi. Sosyal yani ticarethaneye döndü açıkçası ve şu an benim dışında birçok insan mağdurdur yani, öyle söyleyeyim.
Ben kullanmıyorum.
Yani sizi etkilemedi?
Etkilemedim.
Hiç Instagram hesabım olmadı.
Kullanmıyor musun sosyal medya?
Yok, Kullan. Yani sosyal medya çok kullanmıyorum.
O zaman
YouTube genelde.
Sizi etkilemedi o zaman.
Evet, bizi etkilemedi.
Instagram kullanıyor musun? Bugün erişime kapalı oldu. Seni etkiledi mi?
Yok.
Etkilemedi mi?
Yok, etkilemedi.
Kullanıyor musun şu anda?
Evet.
Açık mı senin Instagram?
Yok.
Yani?
V P N kullanıyorum.
Etkiledi abi. Şimdi süreç olarak bir anda konuştuğum insanlarla iletişimim kesildi. Yani pek mutlu edici bir durum değil açıkçası. Hepimiz etkilendik.
Ne zaman açılacak bilgin var mı?
Allah üç dört civarı diye açılacak diye biliyorum bugün.
Bizim haberimiz yok.
Haberlere göre öyle abi.
Haberlere göre. Şimdi nereye takılıyordun sen?
Şimdi TikTok'ta takılıyordum işte. Bu da işte izleyicileri daha çok platform değiştirmeye yöneltti. Biz de öyle takılıyoruz işte abi.
Kullanıyorum da etkilemedi.
Hiç etkilemedi.
Hiç etkilemedi.
Hatta çok rahatım diyorsun şu anda.
Yani hiç aklıma bile gelmiyor.
Neden abi?
Ya Instagram ekmek değil, su değil abi. İhtiyaç duyduğumuz bir şey değil yani.
Bizi etkiledi tabii ya. En azından vakit geçiriyorduk gün içerisinde. Bir şeyler izliyorduk, birbirimize bir şeyler gönderiyorduk. Yıldırım abi de gönderir aslında. Kullanıyor kendisi de. Onu etkilememiş. Öyle diyor da kendisi etkilemiştir. Bence insanların hakkı bu. Hakkın kısıtlanmaması lazım, engellenmemesi lazım. Bunu yapan yarın bir gün Twitter'ı da engeller, TikTok'u da engeller, hepsini engeller yani.
Haberim yok.
Siz kullanıcı mıydınız?
Evet, kullanıyorum da aktif değil.
Ama haberiniz yoktu kapandığında.
Evet.
Şimdi mi öğrendiniz?
Evet.
Kullanmıyoruz çok.
Sen hiç kullanmıyor musun?
Kullanıyorum da dükkan var.
Etkilemedi mi?
Yani şu an daha senden öğreniyorum yeni kapandığını. O kadar
Yapma. Sabah dokuzdan beri kapalı.
Kapalı olabilir. Biz kendi işimize bakıyoruz.
Bak abi hemen. Şu anda canlı canlı size aktarıyoruz. Bir abimiz bakıyor. Var mı abi?
Açık ya.
Açık şu anda.
Eskileri gösteriyor. Haber akışı yapmıyor şu anda.
Görmemizi istemedikleri bir şey vardır, ondan kapatmışlardır ya. Değil mi? Büyüklerimiz bizden daha iyi biliyor çünkü bu işleri. Neyse.
Eyvallah, sağ ol. Abi merhaba, Instagram kullanıyor musunuz? Bugün kapanı sizi sizi hiç etkiledi mi?
Ben kullanmıyorum. Onlar kullanıyor.
Yok abi, hiç etkilemedi ya.
Nasıl, hiç kullanmıyor musunuz şu anda?
Yok abi. Bıraktık bugün abi valla.
Yalan. Ha, bugün, bugün mü bıraktın?
Bıraktık abi. Bir tane
Neden?
Keyif abi.
Eyvallah.
Eyvallah abi.